Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir Skin Club videosuna hoş geldiniz. Bugün Skin Club'da tekrardan katlamaya çalışacağız. 3200 dolarımız var. Geçen videoda bayağı bir katlamıştık. Umarım bu videoda katlarız. O zaman başlayalım. Önce upgrade açalım. Şöyle bir bakalım. Yok. Onun harici mission kısmımız var. Burada gördüğünüz gibi ben üçünü tamamladım. Şimdi bu üçünü alıp yapalım mı yoksa sonra mı yapalım bilmiyorum. Ne yapalım bu üçünü? Bu üçü kalsın ya. Bu üçünü son videoda yaparız. Event kısmımız var. Burada eventleri bu tokenlerden alıyorsunuz. Bu tokenleri kullanarak buradan istediğinizi alabiliyorsunuz. Bakiye, skin, kasa. Onun harici bir de giveaway'lere katılabileceğiniz şeyler arkadaşlar. Biletler. Bakın giveaway'e tıkladım. Ve burada gördüğünüz gibi mesela var. Böyle burada katılabileceğiniz giveaway'ler. Burada da leaderboard kısmı var. Tokenlerin fazlalığına göre. Bakın mesela 87.000 token'i var ve bu bıçağı alacak bu adam. Bakalım başka. Daily Cash kısmımız var. Burada da ücretsiz kasalar var. Seviye 3, seviye 10, seviye 20, seviye 30 ve seviye 40. Bu seviye 120'ye kadar gidiyor. Şunları hızlıca açalım şöyle. Şöyle seri seri açtım. Seviye 40'ı da açtık. Bu da dönsün madem. Şöyle. Evet. Bum. 003. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar birkaç tane normal kasa açacağım. Ondan sonra şeye döneceğim. Battle'a döneceğim. Önce şundan bir 3 tane yuvarlayalım. Kaç verdik? 90 verdik. Ne döndüm be. Maşallah maşallah ne döndü ha. Hiçbir şey vermedi yanlış değilsem. 61 verdi. O da zar zor. Hepsini sattım. Şöyle geldim şöyle. Nerede? Şundan açalım. 5 tane. Bir bıçak. Bir bıçak ver. Bir bıçak ver. Hadi bir bıçak. Yok. Bu da olmadı. Gene hepsini satacağım. Geri geldim tekrar. 200 dolarlık güzel büyük bir kasa açalım ve bitsin. Sonra yolumuza bakalım. Küçük kasaları açmak istemiyorum şöyle ya. Neymiş bu? Bundan iki tane yuvarladım. Ver güzel bir şey. Hadi. Hadi oğlum. Ne döndüm be. Of, çok büyük verdi sandım. Neyse kaç var şu an? 3130. Şundan bir iki tane daha açtım. Sonra salacağım. Battle'a geçeceğim.
Eldiven kaç dolara? Kaç dolara? 814. Çok güzel. Çok güzel. Şu an topladık. Şimdi Battle'a geçelim. Battle'lardan ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle 500 yazacağım. Şuraya da %1'lik falan filan var mı acaba? Şu kasa çok OP. Bundan bir 5 tane koyacağım. 100 dolar olsun. Ondan sonra hiç açmadığım kasaları açmak istiyorum. Şundan hiç açmadım diye biliyorum. Şundan da açmadım. Şundan da açmadım. 550 şu an. Ne yapalım? Bir tane şundan koyalım. 600 dolar. 2v2. Çılgın mod ya. Bakalım. Çılgın mod açtık. Botları da çağırdım. 605 dolarlık bir battle. Bu kasanın içinde bu arada arkadaşlar 600 dolarlık şey var. Sticker var. 36 vurdu bizimki. 111 vurdu karşı taraf. Güzel. O korkuttu beni ya. O çok korkuttu. <laughs> 600 dolarlık sandım. Şu değildir inşallah. O da değil. Güzel. Son kasadan bunlar bir 600 vursa çok rahatlatır. Yok. 100 vurdular. Sıkıntı değil. Yapma onu, yapma ya. Onu yapma. 560 vurdu gene çok. Dönebilir buradan ama biz maşallah bıçak vuruyoruz ikidir. Büyük bir şey vurmaları gerekiyor. Evet. Çok büyük bir şey vurmaları gerekiyor. 2000-3000 dolar. Yok. Lose. Sıkıntı yok. Kaç ödediğine bakalım. Adamlar kaç aldı ona bakalım en azından. Maşallah biz ne çektik öyle ya. 600'e 1800 aldılar. 3 katı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten az önce katlarımızla şey yaptığımız için zararda değiliz diyebiliriz aslında. O yüzden aynı şeyden bir daha koyacağım. 5 5 tane iyi ya. Sonra şunu şöyle bir 100 yapalım. Şundan at bir tane. Şundan at. Sonra şunu 50'ye çek. Başka. Bir tane şundan. Şunu 30'a çek. Bunu düzleyelim hızlıca. 30 ekleyelim bir tane. Tamam. Tekrar 50. Ne koyalım? Bir tane şundan. 440 oldu. Bir tane şundan. Bir tık daha büyük battle istiyorum. O yüzden bir tane de şundan koydum. 2v2 çılgın mod. Go. Botları da çağırdım. Bakalım bu sefer ne olacak. Hadi oğlum. 100 çektik ama bu kasalar o kadar önemli değil. Ama karı çok iyi tabii ki de. Buradan kazanırsanız yani.
600, o da 100 çekti gördüğünüz gibi. 600 çekerlerse çok güzel olur. Biz mi çektik diyecektim. 113 çekti bizimki. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. 57 daha çekti. Tamam, şimdi bundan sonrası sıkıntı işte arkadaşlar. 177, 100, evet bizimkiler daha iyi. Çok güzel bir eldiven daha vurduk maşallah. Çekip çekip duruyoruz. Buradan güzel bir şey hadi. Kaç onlar? 7 7. Çok güzel. 100 dolar. Güzel bir şey çekin. Bıçak çekti. 112. Yani hadi güzel bir şey. 1000 dolar falan hadi. Adamlar hiç hiç ya hiç hiç. Güzel bir eldiven. Yok vallahi burası da lose arkadaşlar. Bakın insanlar buradan izliyor bizi ve şu an <laughs> troll face atıyorlar. Yani gene 600'ü 1500 falan aldılar. Gene iki katından fazla. Yok ya, çılgın mod. Bundan devam edeceğiz arkadaşlar. Çılgın mod. Önce kafamdaki şeyi koyalım. Şunu sıfırla. Nerede o? Şundan. Bu sefer bir tık daha büyük bir battle yapmak istiyorum. 10 tane bundan. 200. Ondan sonra 2, 4 tane bundan. 400 oldu. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane bundan, bir tane daha bundan. Kaç oldu? 800. Bir tane de 200'lük çok büyük bir kasa koyalım. Ne var? Şunu 200 yap minimum. Şunu da 200 yap. Neyse. Öyle sınırlayamıyoruz galiba. 300 yapalım. Tam sınırlasın. 205 diyor. 190 desek. Ya şunu koyalım. Tamam. 2 ve 2 çılgın mod. Başlatalım. Botları da çağırdık. Hadi. Pepe. Pepe çekecek ya. Pepe'ye güveniyorum şu an. Güzel bir şey. 600 mü o? Yok değil. 600 mavi bir şey. Onu biliyorum ama. Biz bu arada 100 mü vurduk? Yok değil. 57, 22, 34. Yani buradan bir 600 vursalar en azından kafam birazcık rahatlayabilir ya. 100, o ne? Ha 34. 290 vurdu. Çok güzel. Biz 600 vurmayalım. Şu iyi galiba. 53. Yok. Son 2. Son 2 de bir 600. Hadi. At onlara bir tane. Yok. Güzel bir şey atmadı ama 290 vurdukları için biz kazanıyoruz diyebilirim şu an. O bıçağı atsan var ya. At oğlum bir şey. Güzel bir şey.
Her seferinde bıçak bekliyor. Bakalım. Yok. Bundan da bir şey çıkmadı. Hala kazanıyoruz ama yani şu an ödemiyor. O güzel. Eldiven. 90 dolar. O öyle eldiven mi var anasını satayım ya. 60 dolar. Geç bunu. Hadi son 3 kasa. Beyler son 3 kasa 340 dolar. Kötü. Çok kötü hem de. Kaç o? 213 dolar daha. Hadi güzel bir eldiven. Bu kasa 205 dolarlık. Hadi. Yani bence belki aldı verdiğimizi alırız o kadar. Bu arada bir görev daha tamamladık. Yani verdiğimizi almayacağız gibi. Aldık 600 dolar kardayız. Yani maalesef kötü. Ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Bunu bine atalım ya. Bunu bine atalım yani. Şu kelebeği alalım. Ve videoyu da burada bitirelim. Şu kelebeği nasıl alırız? Bence bu ideal. Burayı şöyle çevirelim. <coughs> Yapma. Yapma. Şok geçirtme bana. Çok güzel. Arkadaşlar yani videoyu burada bitireceğim. Bakalım şöyle. Şunları satalım hepsini. Baktığımız zaman 3250 ile bitirmiş olacağız. Video burada bitsin. Bir dahaki videoda bu tokenleri ve bu mission kaslarını kullanarak büyük bir şey yapacağım. Katlamaya çalışacağım. Daha küçük bir bakiyeyle. Umarım orada katlarız. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak %10 deposit bonusu alabilirsiniz. Hepinize iyi günler.